Zeytin kutsal bir ağaçtır. Bilirsiniz. Mitolojide de geçer. Tarihimizde de geçer. Ee, barışı, kardeşliği, bereketi simgeler.
Alo.
Güvercinin ağzından Nuh'un tufanından sonra güvercin neyle döner?
Ben bir on dakika sonra arayayım.
Ayet de var. Yani dilimizde de kutsal bir şeydir. Ve asıl da e, bu şeylere konu olması kutsallığının ötesinde barışı, kardeşliği, bereketi temsil eder. Yani bizim maşallah bu konuda Edremit olarak şanslıyız. Bereketli zeytinlerimiz var. Bizim iyice bereketi bize e, gelir oluyor. İşte böyle turizm açısından da önemli katkılarda bulunuyor. E, biz her fuarımızda, Emit'te de olsun, mutlaka zeytin fidanı dağıtıyoruz. Ben bunun örneklerini veriyorum size. Zeytinli Belediye Başkanlığı yaptığım bir dönemde ilk defa zeytin fidanı dağıtma o zaman kafamda vardı. Dağıttım beş yüz tane fidan. İzdiham oldu, zaten bitti günü. Ve onlar daha iriydi ve bana ertesi şey sene, kış balkonlarına ektiler ve böyle üç beş tane zeytin tanesiyle vermiş, onların fotoğraflarını gönderdiler. Yani bu tutmama durumu da yok. Balkonda da bakarsınız, yeter ki çok soğuk olmasın. Eksi dördün altına geçse de kurur. Ama yani balkonda da öyle bir şey olmaz.
Peki kışın içeriye alırsak?
Yani bence içeride de olur belki ama e, gene açık havada olması balkonda daha iyi. İçeride de olur.
Dikim zamanı var mı başkanım? Dikim zamanı var mı?
Yok, şunlar tüplü olduğu için şu anda dikersin.
Başkanım, kapalı balkonda olur mu?
Olur olur. Ara sıra havalandır ama oksijen alsın. Buyurun. Ya zeytin fidanı inanılmaz bir de ilgi görüyor. Yani insanlar hakikaten dediğimiz gibi çok ilgi duyuyorlar.